Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videonun devamını e, çekiyorum. Böyle gidiyorum. Arkadaşlar bu kadar param oldu. Çünkü ev alacağım yani. Bayağı ev almak istiyorum. Sonra banyoyu alacağım. Sonra da evlerin ihtiyaçlarını alacağım ki dokuz yüz bin olsun hepsi. Daha da iyi olur. Biz, biz de buralarda kayalım belki. Kayalım işte ya. Belki ne de yani. Arkadaşlar burada saçımı altına boyattım. Göstereyim size. Şöyle uzaktan. Size hatta şuradan giy. Aa neden yok? Neyse arkadaşlar biz burada duralım. Şunu almaya çalışalım biraz. Arkadaşlar bunun içinde toplam otuz tane var. Yarışmaya girsek paramız azalıyor bu arada. O yüzden. Şimdi gidiyorum. Bam aldım. Ama bir tane alabilirim. Neyse arkadaşlar duman köpeğimiz ayrı bir şey istemiyor. O zaman biz şehire doğru gidelim. Gitsem mi acaba? Bu ne ya? Kalksın bakalım. Aa bir şey mi oldu? Aa köpeğimiz susamış zaten. Da köydeyiz. Ne şanslı. Ne şanslıyım size. Ha tamam evimi gördüm. Gördüm. Hemen şurada arkadaşlar galiba. Evet burada. Atlıyorum. Boom. Girdim. Bekliyorum şimdi. Köpeğimiz susamış. Hemen burada suyumuz. Hoppa. Şimdi yemek ister. Biraz evde duracağım. Burada. Ay böyle değiştirim bunu çok zor. dokuz yüz bin param vardı. Bir, bir dokuz yüz bin T L'ye bastım hayır evet diye. Evet'e bastım. Bir baktım. Bayağı bin T L'm geldi. Ben de böyle şeyler aldım. Mesela bunları aldım. Böyle masa aldım. Çok güzel böyle çelik koltuk aldım. Saçımı göstereceğim de açılmış mı? Ha. Saçımı göstereyim arkadaşlar. Maskemi de çıkaracağım. Bakalım nasıl gözüküyorum diye. Şöyle kulaklığımı da çıkartayım sizin için. Bakın altın saçım böyle benim. Böyle. Neyse şimdi tekrar takalım. Elime alamam. Kulaklık şuydu galiba. Oo nasıl da tahmin ettim. Şimdi gidelim. Basalım şuraya. Biz de bayağı acıktık. Şimdi gel yiyelim. Hop, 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 hop. Sağlıksız da biz yiyoruz arkadaşlar oyunda. Öyle bir kuralımız var. <laughs> Al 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 bastım. Şimdi buraya da geliyorum. Bam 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 bam.
Koydum. Şimdi arkadaşlar mısırımızı da alıyorum. Şu an e, şimdi yiyeceklerimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ve ham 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 diye. Orada arkadaşlar ben böyle yapmayı seviyorum. Şimdi bakalım neler varmış. Burada yiyeceğimiz var. İlk kazandığım bir şey. Ben yiyecekleri severim diyor. Burada tablomuz var. Tablomuz var. Açılmıyor. Burada da böyle bir tane oyun küpümüz var. İşte böyle ev. Neyse çıkalım mı? Köpüş. Dur galiba acıktıysa gidelim. Biz de dans edelim o zaman. Arkadaşlar şimdi açıyorum. Ben bu şarkıyı çok sevdim. Size dinleyin için açtım. Hem bebeğimiz de dans ediyor. Bir saniye arkadaşlar. Bir şeye bakacağım. Siz dinleyin. Tamam arkadaşlar bir şey yaptım. Ne oluyor ya? Ben anlamadım bir şey. Arkadaşlar birden böyle bir şey oldu. Ne oldu? Ne olduysa artık. Neyse. Arkadaş Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Sizinle olmak güzel. Videomuzu kana kanalıma e, like atıp abone ol, bildirim açmayı sizi çok seviyorum, öpüyorum.